Somut delil olarak benim çıkan plakam anayasanın eşitlik ilkesi gereği aynı şartlarda Trakya'da 1000 taneye yakın plaka bu şekilde toplu taşıma olarak çıkmıştır ama nedense Çerkezköy ve Kızılpınar'da çıkan plakalar palyatif çözümlerle yürümeye çalışmıştır. Delil ve somut olarak anayasanın eşitlik ilkesine dayanarak bunların bir an evvel güncellenmesini istiyoruz. Peki bunu neye istinaden istiyoruz? UKM'nin ve belediyenin çıkan plakalara siz çalışabilirsiniz demesine istinaden istiyoruz. Peki bunu neye göre istiyoruz? Burada esnafın bu sayısal çoğunluğu yakaladığını gördüğümüz için istiyoruz. Şu anda çalışan aşağı yukarı 350 tane plaka var. T plaka var. Bunlar şu anda Kızılpınar, Çerkezköy, Veliköy'e yetmiyor bile. Bunları iptal etmeye çalışan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ve UKM Başkanı'ndan <laughs> ricamızdır. Üvey evlat muamelesi istemiyoruz. Üvey evlat muamelesinin bir an evvel giderilmesini istiyoruz. Peki biz bunu neye göre üvey evlat diyoruz? Bugün Çerkezköy'de 104 tane plakayı bile iptal ederiz. Bütün Trakya'daki plakaları iptal ederiz diyen UKM Başkanı'na buradan seslenmek istiyorum. Burada siz neyi racon olarak bunu söyleme gereği duyuyorsunuz? Bütün plakaları gerekirse iptal ederiz diyebilecek fütursuzluğa sahip bir başkandan bunların çözümü olarak önümüze herhangi bir emare sunmuyor. Evet, çözeriz diyoruz, dilekçe veriyoruz. Sonuç olarak somut bir şekilde bizim UKM'nin, belediyenin çalışabilirsiniz şoför tanıtım kartı olan bu plaka taksidir, T plakadır, ulaşım koordinesinde çalışmasında hiçbir engel yoktur ibaresini olmasına rağmen 3 yıldır, 5 yıldır, 10 yıldır aktif çalışmasına rağmen biz sizi iptal edebiliriz denilebilecek pozisyondayız. Peki biz burada hakkımızı aramayıp ne yapacağız? Evet, biz sizin işinizi çözeriz dediğimizde önümüze net, somut deliller aktarılmıyor. Dolayısıyla daha önce de bunu söylediğimiz gibi bizlerin hakları eşittir, eşit verilmelidir. Biz bize ayrıcalık tanınsın istemiyoruz. Daha önceki plakalar hangi şartlarda güncellendiyse Hayrabolu'ndaki muhtar yazısıyla çıkan, burada plakaya ihtiyaç vardır denilip çıkartılmasını sağlayan UKM neyse, onu güncelleyen UKM neyse aynısını Kızılpınar'da, Çerkezköy'de de istiyoruz. Birinci önceliğimiz bu. İkinci önceliğimiz de Kadir Albayrak'ın Ulaşım Koordinasyonu diye bir şirket kurup bir şirkete bu işin çözümünü söylemesini esefle kınıyoruz. Eğer Kadir Albayrak ve ekibi bu işi çözmeyecekse onun orada ne işi var? Bir şirkete verecekse bizim şirketten kaynaklı kaygımız mevcuttur. Bu şirket bunu ticari kaygı olarak çözebilir. Bizi ezebilir. Bunun için şoförler odasına, meslek odalarına ve bu işi yıllardır yapan esnaf arkadaşlara bunu sorması gerekir.
Ayrıyetten bir şirket kurmasına asla ve katla gerek yoktur. Bu hem belediyeye külfet olacaktır hem de bizi mağdur edecektir. Dolayısıyla bunun bu şekilde çözüm odaklı olabilmesi için bizi ve şoförler odasını gerçekten somut olarak çözüm noktasına götürecek unsurlar istiyoruz. Biz üvey evlat olmaktan artık yorulduk. Ben çoluğuma çocuğuma buradan ekmek götürüyorum. Bir tanesi daha konumuz vardır. Belediye encümenlerinden çıkan kanunlar gereği bu işin çözülemeyeceğini söyleyen UKM aynı şekilde sizin işinizi siyaset çözer dediğinde biz siyaset güruhlarına gittiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanı hukukla bize gelin dedi. Biz avukatlarımızla gittik, hukuk çözer dedik. Hukuku bile ciddiye almayan belediye başkanını neyi ciddiye alacaksınız diye sormak istiyoruz. Siyasetle çözülmüyor, hukukla çözülmüyor. Sayın Belediye Başkanım, siz bunu neyle çözmeyi düşünüyorsunuz? Kime bunu sunmak istiyorsunuz? Ve burada sizin bu kadar vatandaşı mağdur ettikten sonra elinize geçecek ne olduğunu bize açıklayınız. Dolayısıyla biz burada bizim hakkımızın yeteri derecede bize verilmesini istiyoruz ve hakkımız olanı da istiyoruz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi ben de şuna bir ilave yapmak istiyorum. Evet. Doğru söylüyor arkadaşım da. Bakın arkadaşlar, biz burada Çerkezköy'de, Kızılpınar'da ve diğer işte odamıza bağlı yerlerde yeni bir hak istemiyoruz. Mevcut hakların kollanması, korunması adına bu çalışmaları yapıyoruz. Ve bunları biz defaten, ben her zaman söylüyorum, 2018'in 6. ayından beri şoförler odası olarak ve yönetim olarak biz bu çalışmaların içine girdik. Ve sürelerimiz daraldıkça sıkıntılarımız artmaya başladı. Yani şunu da hatırlatmak istiyorum. Gerçekten esnafın artık dayanacak gücü kalmadı. Hangi anlamda? Hepinizin bildiği gibi 2020'nin Mart ayından beri süre gelen bir pandemi süreci. Bununla beraber son bir aydır, yaklaşık bir aydır devam eden bir savaş. Yani Rusya-Ukrayna savaşı ve artan, anormal artan akaryakıt fiyatları. Yani bunları birleştirdiğimiz zaman, psikolojik ve manevi değerlerimize kattığımız zaman insanlar bu anlamda yani bu tepkilerini ortaya koymalarında haklılar. Yani yasal değildir ve odur budur ama hukuk çerçevesinde biz bunların çözüleceğine inanıyoruz. Ama istiyoruz ki belediyemiz ve Büyükşehir Belediye'miz de bu konuda bize destek ve yardımcı olursa bu mağduriyetler bir an önce giderilir. Herkes huzura kavuşur ve bu anlamda hem çalışma barışı ve çalışma ortamı da rahat bir şekilde hazırlanmış olur. Yani bizim temennimiz bu.
Bütün siyasi konjonktürün de bu olaya el atıp biz yeni bir hak istemiyoruz. Mevcut çalışan 10 yıldır, 8 yıldır, 5 yıldır çalışan plakaların güncellenmesini talep ediyoruz. Bu en doğal hakkımızdır. Çalışma usul esaslarına göre ve anayasanın eşitlik ilkesine dayanarak bunu Talep ediyoruz. Evine ekmek götüremiyor, kredi çekmiş, kredisini ödemiyor. Peki bu arkadaşların çözüm noktasında kendisini yaktığı zaman mı bu çözüm olacak? Kendisini doğradığı zaman mı bu çözüm olacak? Bu çözüm insanların bir aradayken aklı başında, aklı selim noktada çözülmesini Büyükşehir Belediyesi'nden özel istirham ederek istirham ediyoruz.